Ey Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gözümüzün nuru, başımızın tacı. Dün de söylemiştik, kızı Fatıma Peygamber Efendimiz vefat edince ne demişti? Ahmet'in kokusunu koklayan zaman boyu gavaliye kokularını almasa ne gam. Üzerime öyle musibetler indi ki onlar gündüzlere inseydi gündüzler gecelere dönerdi. Seni çok seviyoruz ey Allah'ın Resulü, ey Habibim. Seni sevenler burada toplandı. Hani sen demiştin ya, ah sevgililerimi bir görebilseydim. Ashabın sormuştu, ey Allah'ın Resulü, bizler senin sevgililerin değil miyiz? Sizler benim kardeşlerimsiniz, ahbaplarımsınız. Sevgililerim ise beni görmeden bana inanır, beni görmeden bana iman ederler. Onlar daha dünyaya gelmedi. Bizleri kastetti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte ey Allah'ın Resulü, ey Allah'ın Habibi, seni görmeden sevenler, seni görmeden sana iman edenler, dünyanın neresinde olursa olsun senden haber aldıklarında nerede hangi imkanlar doğrultusunda olursa olsun toplanırlar. Burada olduğu gibi. Rabbim cennette senin etrafında toplanmayı nasip eylesin bizlere. Senin sofranda oturmayı bizlere nasip eylesin.